Herkese iyi günler arkadaşlar. Yine bir bahçe videosuyla karşınızdayız. Bu sefer bahçemizde ne yapacağız? Tabii ki toprağı yumuşatacağız. Şimdi sizin de eğer küçük bir bahçeniz, saksınız, toprağınız, herhangi bir şeyiniz var. Fakat toprak çok sert. Kazıyorsunuz, kazıyorsunuz, kazılmıyor. Bu toprağı nasıl yumuşatacaksınız? Taş gibi. Şimdi sizlere birazdan göstereceğiz. Bizim evin yakınında bir dere var. Tatlı su deresi. Orada ince kum var. O kumdan alıp bunları karıştıracağız. Ondan sonra karıştırdığımız zaman farkı siz de göreceksiniz. Şimdi bakın batmıyor.
İstersen burası kalsın, biz burayı yumuşatalım, fark yapsın. Gösterelim bir burayı, bir de orayı gösterelim. Yumuşat.
Haydi arkadaşlar, dilerseniz şimdi gidip kum getirelim. Arkadaşlar böyle dere, bahçe, otluk, ne bileyim böyle vahşi ormana gelirseniz kesinlikle benim gibi böyle kısa pantolonla gelmeyin. Çünkü burada yılan, çıyan, akrep, böcek, her tür <laughs> hayvan var.
Burası mıydı?
Arkadaşlar bu tür dere toprakları toprağınız için çok uygundur. Çünkü bakın o kadar sıcak ama e, iyi su tutuyor. Kök salımı da çok güzel oluyor. O yüzden ben yer yer bu taraflara gelip bunlardan alıp toprağa karıştırıyorum.
Kum nemli.
Hmm. Islak.
Evet arkadaşlar, dereden aldığımız kumumuzu getirdik. Şimdi toprağımıza karıştıracağız. Şimdi tabii ilk etapta biraz kazılıp yumuşatmak lazım. Getirdiğimiz toprağı arkadaşlar bunu göstermelik yapıyoruz. Yani şu kadarla burası yumuşayacak bir hali yok tabii. Biz buraya daha önce bol miktarda getirmiştik. Ama video çekmedik. Şimdi aklımıza geldi. Toprağımızı boşaltıyoruz. Ve kendi bahçe toprağıyla böyle karıştırıyoruz. Şimdi farkı daha iyi anlayacaksınız. Bakın hemen çapa giriyor. Çok yumuşak. Pamuk gibi oldu. Bakın. Gördünüz mü? Bir buraya bakın. Girmiyor. Bir de şuraya bakın. Hemen yumuşadı. Arkadaşlar ben bunları sökmüştüm. Sırf göstermek amacıyla atmadım. Şimdi bu toprak yumuşak olduğunda görüyorsunuz, yumuşak toprakta kökler nasıl saçak saçak, yani kılcal damarına varana kadar toprağa nüfuz ediyor. Eğer bu toprak çok sert olsa şu ince kökler kesinlikle çıkmayacak. Kalınlar çıkacak. Bu kadar gelişmeyecek. Yani kök salımı ve köklenmeyi de güçlendiriyor bu arada getirdiğimiz kum. Yumuşak toprak daima yani böyle fideler için iyidir. Sert toprakta genelde köklenme olmaz. Bunları atmamıştım. Göstermek için sizlere bırakmıştım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarız değerli bilgi vermişizdir. Aysel nerede? Aysel şu an kamerayı çekiyor. Aysel biraz grip olduğu için de pek çıkmak istemedi. Arada sıra böyle garip sesler duyduysanız da kusura bakmayın. Şimdilik bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.